Kayseri Üniversitesi arkadaşlar yirmi dokuz Mart'ta yayınladığı ilana göre dokuz sözleşmeli büro personeli alımı yapacağını duyurdu. Bununla ilgili olarak müracaatlar e-Devlet Kapısı üzerinden Kayseri Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti'ni kullanarak ya da işe alım kariyer kapısı nokta cibiko nokta gov nokta tr internet adresi üzerinden yirmi dokuz Mart ile on iki Nisan tarihleri arasında online olarak müracaatlarınızı yapabileceksiniz. Şahsen veya posta yoluyla yapılan müracaatlar kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Büro personeli olarak üç kişi üniversitemiz merkez kampüsüne bağlı ilçelerde ve kampüslerde görevlendirilecektir. Yine büro personeli olarak iki kişi dış ilişkiler ofisinde görevlendirilecektir. iki kişi hukuk müşavirliğinde görevlendirilecektir. bir kişi basın yayın birimlerinde, bir kişi de idari ve mali idare